Kocaeli'de ikinci gün. Olcan'la beraber şu an öğleden sonra dağa gidiyoruz. Biraz yürüyüş yapacağız. Evet Olcan, nereye gidiyoruz şu an?
Ay Yuvacık Barajı.
Ne barajı?
Yuvacık.
Yuvacık. Evet, barajın olduğu tarafa gidiyoruz şimdi bu taraftan. Yani bakıyorsun şöyle. Her yer yemyeşil. Orman. Temiz, ferah. Orman havası. Mesela şimdi Yuvacık Barajı'na geldik sayılır. Şimdi barajın olduğu kısım burası. Şöyle bakıyorsun.
Şimdi azalmış. Buna mesela kışın var ya, ta şu yukarıya kadar dolu oluyor.
Aa. Bu zaten şehire su buradan geliyordur değil mi?
Bir tanesi var ya, hepsi alıyor ama bu baraj mı?
Evet. Baraj kısmı. Bayağı da kuş var aşağıda. Şu ilerisi hep kuş şu taraf. Yürüyüş alanının olduğu yere geldik. Bayağı yeşil bir yer. Yürüyüşümüze başlayacağız. Dedikleri yürüyüş parkuru. Burası normalde kalabalık dedim bayağı. Değil mi? Ama şu anda
Normal işte güneş diye millet belki
sahile gidenler vardır herhalde. Hava da sıcak.
olmuş burada.
Karadeniz tarafına. Biz de oraya gidelim diye düşündük de sonra vazgeçtik. Şimdi öğlen üçe geliyor saat. Dedik yürüyüşe gidelim. Hani yer olarak güzel, dokuz kilometrelik bir yürüyüş parkuruymuş burası. Böyle yanlarda da böyle ağaçlar falan var. Şimdi barajın başladığı yer burası. Normalde daha ileriye kadar da gidiyormuş ama yaz olduğu için biraz kurumuş. Barajın asıl kısmı bu taraf herhalde. Evet. Baraj böyle devam ediyor. Oğlum bura bayağı büyük yalnız ha. Yani biz tane, bayağıdır yürüyoruz. iki üç kilometre oldu.
Dolana dolana gidiyoruz işte. Dolana dolana.
Hani e, böyle yayılmış dağın arasına. E, görüntüsü de güzel yani, böyle bir turkuaz rengi var. Yer olarak hoş. Bu yukarılarda da mesela şurada bir yer varmış. Kafeymiş. Bazı işte müstakil villalar falan yapılıyor şu yukarı taraflara.
Tabi bu tarafa ilgi büyük. Bir de özellikle şey olduğu için hani yeşil, dağ, dağ manzarası, temiz hava. Çünkü aşağı taraflar şeye, şeyde kalıyor biraz. Fabrikalar falan olduğu için burada hava biraz daha temiz. Herkes de bu tarafta yaşamak istiyormuş. Güzel ama yani Kocaeli bence İstanbul'a da yakın zaten. Bir saat uzaklıkta. Hani aslında ideal bir yer. Hem iş olanakları var, değil mi?
Oğlum bizim pikniğe gittiğimiz bir yer var. O seninle gittiğimiz yerde herhalde yukarıda.
He.
Şimdi bir tane otuz dört plaka araba geldi. Aile konuşuyor tamam mı kendi arasında. Diyor ki şuna bak diyor ya, bir saate geldik diyor tamam mı?
Hı.
Aman diyor sakın İstanbul kimseye bunlar burayı söylemeyin diyor. Burayı öğrenmesin İstanbul'u.
<laughs>
Oğlum İstanbul'da sen arabana çıksan bir saate Kadıköy'e inemezsin ki.
Aynen.
Adam otoyoldan bastırıyor bir saate bu ormana geliyor. Diyor ki benim ne işim var diyor ya İstanbul'da.
Aynen.
Ben çoluğum çocuğum bir huzur bulsun diyor ya.
Aynen bu taraflar o açıdan iyi yani. Lokasyon hem büyük şehir mesela, hem fabrikalar var, iş olanakları fazla, hem İstanbul'a yakın, hani büyük şehrin atıyorum konser olur, bir şey olur, büyük havaalanına yurt dışına gitme olur, o açıdan iyi. Hani e, güzel o açıdan yani. Havası da güzel mesela, şu an bayağı sıcak. Ben bu kadar sıcak beklemiyordum açıkçası. Orman biraz serin olur diye düşündüm ama ama o en sıcak zaman herhalde yılın.
Şey zaman değil mi?
Onun da etkisi var.
Ben aşağıya la gölge olunca ona biraz aldandım.
Ha, yani güzel. Kocaeli. Neyse kimseye söylemeyelim. Fazla bahsetmeyelim de şey olmasın. Bu kadar övmeyelim yani.
Yani
Olcan'ın huzuru kaçmasın sonra.
bu ne?
Şimdi biz bayağı yürüdük bir üç dört kilometre. Daha da gidiyormuş. Fakat dönmeye karar... Ha, gerçi iki buçuk kilometre yazıyor şu ileride. iki buçuk kilometre yürümüşüz. Şimdi geri dönüyoruz. Yürüyüşümüz sona eriyor. Yaklaşık beş kilometre falan yürüdük. Yeniden başladığımız yere geldik. Şimdi yürüyüşün ardından yine sahil tarafına geldik. Burada insanların takıldığı yer. İşte burada biraz bir şeyler atıştıracağız. Şimdi Seka Park'a geldik. Burada eskiden Seka kağıt fabrikası varmış değil mi? Devletin açtığı. Şöyle deniz kenarında bir alan. Bakalım burayı bir gezeceğiz biraz. Burası da işte böyle sahil kenarında böyle kafeler, restoranlar falan. İlerisi de gidiyor.
Buradan ben senin götüreyim bakayım.
Yürüyüş yolu falan var.
Açık mı ben bilmiyorum.
Yani bakalım bu taraf. Ne zaman kapandı bu fabrika? Bayağı oldu değil mi?
Yani
Onun da arazisini herhalde böyle değerlendiriyorlar suya yakın. Biz şimdi, evet, şimdi iskele tarafına doğru gidiyoruz. Yukarı taraf.
Yeşil alan bayağı gidiyor sahil boyunca. Şimdi iskelenin sonuna geldik. Burada da balık restoranları falan da var değil mi? Şimdi bize bir anlat Oğulcan. Buradan bizim senin ev ne tarafta kalıyor buradan? Gel şu şeye gidelim. Şuraya gidelim. Evet, şimdi iskelenin sonundayız. Bakalım buradan nereler gözüküyor.
Ama bak.
Şimdi bir anlat Oğulcan. Biz neredeyiz tam olarak?
Şimdi bura Körfez.
Tamam.
İzmit Körfez. Bak bizim başiskele tam oteli görüyor musun? Bak tam karşımızda beyaz.
Tamam, okey.
Bizim ora ora karşı.
Ha, şu karşısı otelin olduğu taraf.
He.
Tamam.
Şöyle devam ediyor. Gölcüğün orada.
Gölcük şu taraf değil mi?
He.
Şu limanın olduğu kısım
Orada işte Yalova'ya doğru artık. O tarafa doğru gidiyor.
Yalova'ya doğru. Ha, tamam.
Yalova o taraf. Artık Yalova'ya doğru gidiyor yani.
Aynen.
Bak tam şurada görüyor musun? Liman var. O da işte Derince'deki liman.
Derince Limanı ilerisi şurası.
O meşhur şey ithalat ihraç ithalat yaptıkları otomobillerin geldiği liman o.
Ha.
Şurada bak bir tane işte şey var. Askeri müze var orada.
Ha, şurada bir gemi var. O, ondan bahsetmiş.
Ha, o bir şey ya
Şu bir gemisi ne? Açık mı bakalım? Bir gidelim bakalım yani.
ya cahil yolun
Yani Körfez'in diğer kısmı. Şimdi biz o taraftaydık. Başiskele. Burası da Seka fabrikasının olduğu kısım işte. Seka Parkı diye geçiyor. Bu sahil boyunca böyle devam ediyor. İstanbul tarafı zaten bu taraf. İstanbul buradan böyle gidince direkt İstanbul. Evet, şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin şöyle de bir hizmeti var. Burada bisiklete oturuyorsun. Pedal çevirici, çevirdikçe şey yapıyor. Şarj ediyor galiba.
Adam akıllı
Değil mi?
Wi-Fi'miz olsaydı denerdik ha.
Gayet mantıklı. Hem spor hem de telefonu şarj etme. Şöyle gösterelim. Şurada U S B girişleri var. Gayet güzel bir uygulama yani. Nerede var böyle bir uygulama? Sadece Mutlu Şehir Kocaeli'de.
Ya oğlum sen. Şu tepe var la ondan.
Tepe. Buradaki yeşil alan gerçekten bayağı büyük.
Oğlum nasıl bir saat dört beş. Sıcak var ya.
Ben bu kadar geniş beklemiyordum yani. Yol boyunca devam ediyor. Yani iki taraftan yol var. Şimdi buradaki yol sahil tarafı buradan böyle başlayıp mesela ileriye kadar gidiyor yani. Buraya da şimdi akşamları çok insan geliyormuş. Oğulcan ondan bahsetti. Akşam insanlar sandalyelerini alıp bu çimlere yayılıyorlarmış, oturuyorlarmış. Bu tarafta. Su da bu şekilde yani çok. Zaten körfez suyu biraz pis yani. Uçak kazasında şehit olan bir askere atfen böyle bir tepe ve uçak. F beş galiba bu.
Şimdi de şehir merkezine gidiyoruz. Çarşının olduğu tarafa. Şimdi buradan üst geçitten karşıya geçeceğiz. Gidelim mi? Şimdi burası ana caddelerden biri. Tramvayın geçtiği yer. Buradan geçiyor böyle.
Böyle cami var la, tarihi var.
Şimdi aslında merkezin olduğu tarafa geldik. Burada bir ileride cami var. Sağ tarafta. Kocaeli Spor. Evet, şimdi bir restorana geldik. Bir şeyler atıştırıyoruz. Ee, bir ev yemekleri yapan bir yere geldik. Oğulcan'la beraber. Şöyle ben kuru fasulye, pilav, çorba aldım. O da etli bir şey aldı. Pilav ve çorba. Yanına da böyle bamya aldı. Bakalım yiyeceğiz. Ee, umarım güzeldir. Evet, yemeği bitirdik şu an. Yemek güzeldi. Ben beğendim. Sen nasıl, beğendin mi?
Güzel yani.
Nasıl, güzeldi?
Şükür doyduk.
Garip bir şekilde buradan önce bir yere girdik. Restoran vardı bir tane. Google Maps'ten ararken vejetaryen, işte vegan yer aradım. Bir tane vegan bir yer buldum. Hemen gözlerim açıldı, dedim gidelim bakalım. Orası da içerisi böyle tabela yok, bir şey yok. İçerisi böyle karışık, kargacık. Yani ne olduğu belirsiz. İçeride birine sordum burası <laughs> restoran mı falan diye yani. O derece çok ilginç bir yerdi yani. Ee, sonra bir müşterisi, işte sahibi olan herhalde bir kız vardı böyle biraz gotik yapıda. Ee, size dedi, dedi menü var mı? Dedi menü yok. <laughs> Dedim nasıl yani? Dedi size etli ekmek, etli dürüm yapayım dedi, herhalde soya etinden yapıyor. Ama bir gitti dolaba falan baktı. Dolabın içinde böyle garip şeyler vardı. O yüzden pek güvenemedim açıkçası oraya. Ondan sonra oradan çıktık buraya geldik. Burası böyle şey bir yer. Daha çok hani bu şehirler arası otobüs dinlenme tesislerindeki o hani ee, buna bir şey diyorlar. Alakarta mı diyorlar buna baba? Ne diyorlar buna? Bu, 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 bu tarz servis yapan yerlere self servis self servis alıyorsun, ödüyorsun.
Sersen.
Fiyatlar da iyi yani. Biz ne kadar verdik? Bu kadar yedik. dört yüz kırk mı dört yüz elli mi öyle bir şey verdik. Çok iyi bence yani.
Dışarı çıktık, biraz yürüyüş yapıyoruz. Bu cadde boyu böyle gidiyor aşağıya doğru. Şurada da belediyenin yeri varmış ileride, caminin olduğu yerde. Olcan tabii pek buralara takılmıyor genel olarak. Olcan'ın mekan Başiskele.
Baş.
Buralar diyor, biz diyor kalabalığı sevmiyoruz. İnsandan bıktım diyor artık. İnsandan uzak durmak istiyorum.
Ben insanın olmadığı bir düzen. İnsanı uzak.
Senin olmasın oğlum insanın olmadığı düzende.
He?
Nasıl olacak?
Oğlum bir tek ben olayım işte.
<laughs> O yüzden bu Olcan da sevmiyor fazla kalabalığı falan. O yüzden buralarda takılmıyormuş.
Bıktım abi, ben artık insandan bıkmıştım.
Fabrikadan eve, evden fabrikaya, arada da Başiskele'ye uğrarım diyor. Bu. Adam kafası rahat. Ama bu taraflar canlı. Genel olarak bakıyorsun mesela. Ee, bir de bugün pazar günü. Yani genel olarak insanlar sokakta. Fena değil yani Kocaeli. Evet, şimdi dönüyoruz. Bu sağ tarafta Körfez'in şimdi orta kısmındayız. Yeşil bir alan var. Herkes burada mangal, piknikçi tayfa bu tarafta takılıyor. Hep sağda solda. Güneş batışı manzaralı piknik. Güzel. Evet, şimdi Değirmendere'ye geldik. Burası az önce biz neredeydik Olcan? Şu karşıdan bir göster baba bize bir.
Tamam.
Tamam, nereden geldik biz? Şu taraftaydık değil mi?
Buradan geldik. Hatta tablodan şu an gözükmüyor mu?
Bu öğlen bu taraftaydık. Ta gözükmüyor. Şimdi Körfez'in diğer tarafının en uç noktasına geldik. İşte burada böyle bir yürüyüş yolu var. Şey boyunca devam ediyor bu sağ, soldan. Aynı şekilde buradan da devam ediyor. Anlat buraları Olcan. Buranın ne özelliği var?
Bir özelliği yok. Değirmendere sahil yanı. Kafeler var.
Aynen.
Yürüyüş yolu, bisiklet parkı.
Bir de biraz daha şimdi diğer taraflar biraz daha muhafazakar kesim yani o taraflar.
Gençlerin takıldığı yer.
Pek alkol alınacak mekanlar falan yok ama bu taraflarda var değil mi? Bu taraflar biraz daha fazla. Şu sahil boyunca devam ediyor. İşte restoranlar falan filan, kafeler falan var. Şimdi biz bir o taraflara doğru, bu karşı tarafta Değirmendere iskelesi. Buradan Körfez'in karşı tarafına seferler düzenleniyor. İnsanlar buradan gidiyor. Burası da Değirmendere'nin meydanı. İnsanlar yürüyüş yapıyorlar falan.
Buralar da kalabalık bugün ya, değil mi? Normalde hafta sonları falan.
Yok işte boş yani.
Nasıl?
Daha da kalabalık da.
Daha mı kalabalık?
İşte pazar günü.
Pazar günü balık tutan insanlar var. İşte yürüyüş yapan, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla gelen.
Nasıl bir, bu nasıl bir ışıklandırma böyle be? Vay şurada kaç kilometre elektrik diyor
Aynen. <laughs> Işıklandırma bayağı göz alıyor değil mi?
Abi bu aksesuar
Neon ışıkları şeyi falan güzel. Bu ileride sağda da I Love Değirmendere. Buranın ikonu. Turistlerin gelmek için can attığı ve önünde durup fotoğraf çekinmek için birbirini kestiği <laughs> Değirmendere şeyi de burada. Aynı zamanda fındık falan da satıyorlar burada. Yani genel olarak burası var mıydı ya önceden? Ben geldiğimde hatırlamıyorum burayı. Burayı sonra mı yaptılar?
vardı oğlum, neden şimdi yeni mi yaptık? Ha onu, onu diyor.
Olabilir. Şöyle gö-
Vallahi bilmiyorum ki onu ya.
şöyle gösterelim ya. Daha böyle devam ediyor yani. Ta ileriye kadar gidiyor. Solda da bir park var. Burada küçük bir plaj. Şurayı böyle bir şey yapmışlar herhalde. Doldurma değil mi? Kum.
Orijinal, orijinal kumudur oğlum işte.
Önceden burası vallahi pek orijinal gibi durmuyor. Bence burayı doldurmuşlar.
Bu yolu yapınca o öyle kalmış. Lan plaj zaten doğal bir şey.
Ha. Öyle diyorsun yani. Sanki biraz doldurma gibi ya.
Kumun yolu.
Ama
Şimdi belediye burada kötülemek için kardeşim.
kardeşim burayı doldurmuşlar. Ben ben bilirim diyorum. <laughs> Yok şey olarak ama şey duruyor yani burası normal bak yani
Ama şey de olmuş yani. Belki su çekildi. Bu yolu yaptılar.
su çekilmiş ama sanki kum üzerine kum falan atmışlar gibi.
Yani olabilir.
Buraya belki insanlar belki suya girsin falan diye yapmışlar olabilirler ama bilmiyorum. Yalnız ay gibi gözüktü ha şu. Neyse.
Oğlum işte dolu.
Bu tarafta da bir şey var, organizasyon var. Plaj voleybolu, ne diyorsun? Şimdi bir dondurmacıya geldik. Dondurma aldık, yiyoruz. Olcan sen neyle aldın?
Cevizli baba.
Cevizli.
Bir de damla sakız.
Ha. Nasıl? Güzel mi? Ben de bal bademle damla sakızlı aldım. Güzel, fena değil.